Selamünaleyküm. Haliliye Belediyesi'nden geliyor.
Allah razı olsun.
Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın size selamları var.
Ha.
Sokağa çıkmayın. Bu kadar bir tane Allah karşı yani.
İde taş. TC'si uydu değil mi abi?
He, uydu abi.
Tamam.
يقول ما من انتو للحج.
Ha, Allah razı olsun, Allah razı olsun. Belediye başkanımız Allah razı olsun.
Bu Haliliye Belediyesi'nden geliyoruz. Mehmet Can Polat'ın selamlarına geldik.
Nerede geldi? Haliliye'de.
Biz gelmedik, sen ustasın, bize bu işi sen gelsin de ben
Mahallemizdeki binada bu virüs çıktı. Koronavirüs çıktı. Ondan dolayı binayı komple karantinaya aldılar. Haliliye Belediyesi'ne haber verdik. Sağ olsun. Eldivenden tut, maskesinden tut, paket yardımda gıda, temizlik, hijyen malzemesini paketleyip şu anda geldiler, binanın önündeyiz. Ben burada Haliliye Belediye Başkanımız Mehmet Can Polat ve ekibine teşekkür ediyorum. Ben ve mahallem adına teşekkür ederim.
Abi sen al gitsin. Karşı.